Seninle bir yağmur başlıyor iplik iplik. Bir güzellik doğuyor yüreğime şiirden. Martılar konuyor omuzlarıma. Gözlerin İstanbul oluyor birden. Bu şiir sevdası var ya öğretmenim, beni fena halde vurdu. O gün bugündür dizeler yüreğimden kalemime gizlenerek akıp durdu. Ve ben oldum senin yazdığın bir eser ve sen benim yazdığım şaheser. Kara tahta başında elinde bir tebeşir. Sınıfın ötesinde o hülyamı bir bilsen. Kalbimin dünyasına ah bir yol alabilsen. Eğer şairsem, beni tanırsan, yağmurdan korktuğumu bilirsen, elimden tut. Yoksa düşeceğim. Yoksa yağmurlar beni götürecek. Yoksa beni. Düşmedi yalnızlığım ellerime, götürmedi yağmurlar. Şairliğimde senden kalma ilk hazlar. Yalnızlığımın sırrı, ümit etmenin hazzı. Senin en beğendiğin şiirlerinde saklı. Yoklama defterinden tanımadım sizi, benim haylaz çocuklarım. Sınıfın en devamsızını bir sinema dönüşü tanıdım. Koltuğunda satılmamış gazeteler. Bir elimde kağıt, bir elimde kalem. Siz beni böyle mi tanıdınız bilmem. Yahut tahta başında okurken bir şiir, kalbimdeki o tadı gözlerinizde bilir. İşte böyle serencamım, şairliğimde ilhamım. Siz oldunuz öğretmenim. Belki bu dizeler az. Gönlümde dahası var. Onları da anlatmaya vakit çok dar. Çok dar öğretmenim, çok dar.